Emr Garage'dan herkese merhabalar. Bugün Mercedes W iki yüz beş C Coupe aracımıza iç ambiyans uygulaması yaptık. Aracın orijinalinde üç renk sistemi mevcuttur. Biz bu sistemi altmış dört renk altı modlu hale getirip aracımıza tam uyumlu şekilde montajını yaptık. Uygulama içeriğinde ön ve arka Air Vent, Burmester hoparlör kapağı, dört ayak altı, iki kapı kolu, iki kapı cebi, iki kapı ve bir konsol aydınlatma şeklinde yirmi iki parça bulunmaktadır. Sistem, telefon ve araca eklediğimiz tuş takımıyla kontrol edilebilmektedir. Sizleri de bu işlemler için Emr Garage'a bekleriz. Müşterimize hayırlı olsun.